İşten çıkmak isteyen işçi arkadaşlarımız kesinlikle istifa yazmayın. Bu hazırladığımız örnek dilekçeyle aynısını yazın, işverene verin. İşveren eğer ki bunu kabul etmiyorsa siz onun dediği şekilde asla yazı yazmayın. Diyeceğiniz cevap şu: Ben size bunu yazı vereyim. Siz ister kabul edin ister etmeyin deyin. Ardında ileride veyahut da hemen dava açarak da kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. Tabi öncelik olarak da sizin haklı nedenleriniz olması gerekiyor. Dilekçenin ve daha fazla bilgi için Özel Güvenlik İşçi Hakları YouTube kanalı ve Özel Güvenlik İşçi Hakları internet sitesinde dilekçeler bölümünde bu ve benzeri örnek ihtarnameler mevcuttur. Yine sosyal medya hesaplarımızda.